Sevgili Karslı hemşerilerim, ne yapırsınız? İyi misiniz? Yaxşı mısınız? Hardasınız? Varem varem serkin, keyfiniz hoştur. Öyde misiniz? Eşikte misiniz? Biliyorsunuz rahmetli Haydar Dümen kavuğu bana teslim etti ölmeden önce. Allah rahmet etsin. Evet, kavuğun yerine bana foter taktı. Bu Haydar Dümen Bey'den bana haydi, onun mesleğini ben sürdüreceğim. Ben Karslı Gutvettin Hoca, hocama saygıdan dolayı ilk defa kırkını verdikten sonra şimdi program yapacağım. Haftada ben sizi dinleyeceğim. YouTube kanalıma lütfen abone olun. Haftada dertlerinizi dinleyeceğim. Bu videonun altına yorum yapın. Haftaya da ben size cevap vereceğim. Şimdi seyrediyorsanız yorum yapın. Ben de size cevap vereyim. Bu arada ben kıtlama çay içip, bizim biliyorsunuz oralarda kıtlama çay içerler. Ah olaydı olaydı, yanında da bisküvit olaydı. Bisküviti unutmuşum. Oh. Efendim, aha ilk sorumuz geldi. Efendim, soruyu soran bir tane erkek izleyicimiz. Yıldırım Tugan. Hocam gece nedense 12'den sonra canım hanımı çekir. Avradımı canım çekir. Ama o da diyor ki bu saatten sonra bir fırın, bir sucuk için bir fırını yakamam. Vallahi yani sen de enteresan bir insan, uykulu halde hanımını rahatsız eder. Sen de biraz erken iste canım. Allah Allah. İstemenin de şekil şaklı var. Kadın yatmış. Belki çalışıyor. Ne bilmiyorum yani çalışıp çalışmadığını. Belki yorgun düşüyor. Çocuklara bakıyor. Sen de biraz erkene çek. Yatmadan önce güzel, hoş sözler söyle. Gönlüne biraz güzel sözler hitap et. Ondan sonra senin için erkenden yakar. Gece doğru demiş. 12'den sonra bir sucuk için bir fırın yakılmaz yani. Evet. Bu izleyicimiz şeyini şey yaptık. İlyas Ürün Bey. Efendim ne güzel çabuk çabuk yorumlar geldi. Demiş ki hocam ben hocam 55 yaşındayım. Daha bekarım. Horozum ötmüyor.
Vallahi hangi horozu bilmiyorum. Yani şey diyorsan evdeki horoz mu, sende mi var, sen mi horoz bakıyorsun? Ben sana güzel bir önerim var. Biraz zor ama eğer bunu uygularsan horozuna, derdine derman, şifa buluruz yani. Mesela en güzel önerim tilkinin bir tane tilki yakalayacaksın ya da avcılara diyeceksin, para vereceksin. O tilkinin ciğerini 7 gün pişireceksin, böleceksin, böleceksin. Her gün bir iki şey edeceksin. O senin horozuna şifa olur yani. Benim sana önerim yani. Evet. Hocam bir bayan izleyicimiz adını neyse verin mi? Adı Hülya. Hocam 25 yaşındayım. Ha ismini de verelim. Yok yanlış dedim. Nursat Can Polat. Demiş ki hocam 25 yaşındayım. Talibim çok. Valla demiş bir de güzelim. Ya güzellik önemli değil. Ben kadında anlayış ararım. Güzelmiş. Kara da bakınca kar da güzel. Hele de hava da atma. Yani güzel olunca talibim çok oluyor. Valla ben avradı ne çekicisini, pardon kadınların avrat diyorum da eski söz, kusura bakmasınlar. Çekicisini, zekisini, bilmem nesini şey etmem. Benim için anlayışlı kadın olsun. Anlayışlı kadın olsa kocasına şey der, sahip çıkar. Bir anlayışlı bulursan kızım sana önerim. Ama bana kaldıysa ben eğer çalışıyorsan evlenmene karşıyım. Çalışan kadınların evlenmesine karşıyım. Diyeceğim niye? Ya kendi ayaklarının üstünde durursun. Ne işin var? Çamaşır, bulaşık, hem çalışacaksın hem akşam geleceksin, yemek yapacaksın. Ondan sonra koca çıkacak. Yok üstüne çocuk yapacaksın. Yok çocuğa 9 ay karnında taşıyacaksın. Ne gereği var? Kaç sene yaşayacaksın ki? Gez, toz. Anam babam baktın kafana da uyur, severler seni. Kendine dolaş. Ne yapacaksın kocanın derdini? Bu zamanda doğru koca mı var? Nerede bulacaksın ile doğru? Ha ruh ikizini bulursan bir şey diyemem. O da çok zor yani. Yani hocaya sorarsan bence hiç evlenme. Bir hele o yakışıklı erkekleri var ya kadınlar görüyor. Bak sanki bir şey varmış. Herif sorumlu mu bilmiyor, yalan Allah kalıp vermiş, boy vermiş, yeke bir boy vermiş, bir de çene vermiş. Karılar nedense, erkekler de tam tersi. Güzel olsun da, he, güzel olunca ne olur? Evde huzur mu oluyor? Efendim, neyse kızım sen bilirsin, benden demesi yani. Kutbettin hocana. Bak rahmetli şeyle herkese fotörünü teslim etmezdi. Kabuğunu şeyini bana bıraktı Haydar Dümen. Allah rahmet etsin, mekanı cennet olsun. Allah 5-6 tane huri de nasip etsin.
Vallahi bir tane şeyimiz okuyayım mı okumayayım mı? Gerçi şeydir. İsmail Çelik yazmıştır, okuyayım. Hocam dulum. Köydeyim. Köyde yaşıyormuş, dulmuş. Hocam komşunun merkebine sulanıyorum. Ulan sapık mısın? Oğul tövbe ya, ben kibar bir adamım. Yani başka bir şey bulamadı. Günah mı bir de demiş. Herhalde günah. Birisinin isteği dışında ona sahip çıkıp onu git kendi cinsinde bir tane bulamırsın sen yeteneksiz herif. Sapık mısın nesin ya? He. Hocam gözüm doymuyor biri de demiş. Bu kişiyle beraber Rufai Çelikkaya yazmış. Rufai Çelikkaya. Hocam gözüm doymuyor. İşte bu dulla bu Rufai'nin gözü doymuyor. Evet, dünyada şu anda gözü doymayanlar için Hacı Babaş gitti Şam'a doymadı bilmem gitti bilmem neye bir hikayesi var. Bir dur karın da mezarını ziyaret edir. Biraz şey de konuya girmeyeyim. Hocam gözüm doymuyor. Vallahi toprak doyuracak da. Efendim bunlar da ben söyleyeyim, bunlar bilmiyor da bunlarda bazı erkeklerde aşk hormonu çoktur. Yani çapkın erkekler gözü sadece eşinin dışında sürekli hovardalık yapan, biraz da parası olanlar tabii çok yapıyor. Bir erkek olarak ben de erkeklerin sırrını vereyim. Bunun daha ilacını üretmeye çalışıyorlar. Tedavisi yok. Bunun tedavisi yok. Aşk hormonu galiba bu durulan o bir Rufai yorum yazmış. Bunun tedavisi de yok. Aşk hormonu çok fazla. Bunları Allah ıslah etsin. Bunların gözü doymuyor. Bu enerjiyi de nereden buluyorlarsa. Evet, son bir tane daha soru cevaplandırayım. Adnan Aydın Bey demiş. Hatta şeyi de yazmış. Yerini, merini, mekanında ne yapacağız kardeşim mekanını? Bir böşkövet ikram mı edeceksin davet edip de? O da demiş, o biri demişti ilk kuşum ötmür. Hocam ne yapmalıyım? Şeyden de o ilaçtan da korkuyorum. Çok bana şey diyor, tedirgin oluyorum bir sanatçı ölmüştü diye. Vallahi sana önerim cevizli pestili. Kars'ta da var ama Gümüşhane'ninkiler daha kuvvetli. Her gün 100 gram cevizli pestili kocana dua edersin. Efendim birinci bölümümüzü fazla uzatmayayım. Benim sürem 10 dakikadır. Size canlı yayın yaptım. Özellikle bütün Kars'ta hemşehrilerime İyi günler diliyorum. Haftaya yorumlarınızı bekliyorum. Hatta yorum şeylerinizi de şimdiden yapabilirsiniz. Hocanız derdinize derman, biliyorsunuz. Hocam, ben de hocamdan aldım. Hocam uzun süre Posta Gazetesi'nde de iki sayfası vardı. Sizin bu sorunla, bu da bir sorundur sonuçta. Bu da bir hastalıktır ya da tedaviye ihtiyacı vardır. Kutbettin Yılmaz hocanız, ay ben de çok dondum, donmuştum yani demeyin hocam üşüdü, unuttum, doğal gazımız çok pahalı, hocanızın da durumu iyi değil, yardım da etmişsiniz. Hele Karslılar, hele biraz gaz gönderin de hocanıza bir bakın. Vallahi hiç kocanıza bakmırsınız. Böyle bir kıymetli, muhteşem kocanız var. Bari kocanıza bir gaz gönderin. Hoşça kalın.